Ben acaba bu işi yapabilir miyim? Sunum dinleyen, işimizin sunumunu dinleyen, fikrin sunumunu dinleyen insanların genellikle en çok aşmakta zorluk yaşadıkları bir eşik. Acaba ben bu işi inşa edebilir miyim? Sorunun cevabı aslında hayır. Yani dürüst cevap vermek gerekirse hayır. Peki güzel olan haber ne? Birlikte inşa edebiliriz. Ya da sponsorlarınızla, sizi bu işle tanıştıran insanlarla birlikte bu ticareti inşa edebilirsiniz. Başlatabilme becerisi yeterli bizim meslekte. İnsanları başlatabilme, hadi başlayalım diyebilme becerisi ilk etapta yeterli. Daha sonra sistem şey gibidir. Yetenekli olan insanları ya da becerisi olan insanları zaten bir şekilde alıp yetiştirecektir, liderleştirecektir.